Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün Maltepe Altayçeşme mahallesindeki portföyümü tanıtacağım. Burası mutfağımız. Dairemiz üç artı bir, otuz beş yaşında. Kiralık bir portföydür. Yaklaşık bir yüz on beş yüz yirmi metrekare net alana sahip. Şu şekilde mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Üçlü seti takılı. Aspiratörü kumandayla da kontrol edebiliyorsunuz. Hemen mutfağımızda ufak bir balkonumuz var. Şu şekilde. Yangın merdiveni çıkışı da bu tarafta. Merkez sistem. Burada e, ısıtma kombisi var. Su ısıtma kombisi. Mutfağımıza şu açıdan da bakalım isterseniz. Şu şekilde. Salonumuz gayet yeterli. Uzun bir salonu var. Şu şekilde göstereyim. Daire merkeze, caddeye, birçok alana yürüme mesafesinde. Ulaşıma yakın. Gayet güzel bir daire. Pazara da yakın. Hemen buradan balkona çıkabiliyorsunuz. Salonda da bir tane geniş balkonumuz var. Komple güneş alıyor. Şu şekilde göstereyim. Hemen buradan yatak odasına da geçiş sağlayabiliyorsunuz. Yatak odamız şu şekilde. Burada perde ve kiriş bulunuyor. Yani burayı dolap alanı olarak değerlendiriyorlar genel olarak. Şu şekilde göstereyim. Hemen burada bir diğer çocuk odamız bulunuyor. Diğer tarafta da bir tane daha çocuk odamız bulunuyor. Daire üç artı bir. Burada daireye ait bir tane dolabımız var. Şu şekilde göstereyim. Bir tane banyomuz bulunmakta.
Hemen ara holü de göstereyim. Burada portmantonuz, vestiyeriniz, her şeyiniz hazır. Şu şekilde askılığınız. Dairenin sigorta kutuları yeni değişti zaten. Hemen burada audio görüntülü ses sistemi var. Mutfağımız tekrardan. Ara holümüzü komple bir göstereyim isterseniz. Salon, banyo, çocuk odası, bir diğer çocuk odamız. Son olarak da yatak odası. Yatak odasının balkonundan salona da geçebiliyorsunuz. Şöyle. Zaten çok büyük bir site. Saraç sitesinde. Cadde olarak çok işlek bir yerde. Fırın olsun, market olsun, her şey ayaklarınızın altında. Hemen şurada da çardağı görebiliyorsunuz. Konum olarak zaten Altayçeşme çok güzel bir konum. Konum olarak çok prestijli bir konumda sitemiz. Eğer siz de bu daireyi kiralamak isterseniz aşağı bırakacağım telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.